Parayı Sen Yaratırsın kitabında en etkili mantra hangisi?
Şimdi Parayı Sen Yaratırsın kitabında dikkat ederseniz her bölümde böyle mantralar koydum. Şurada benim anlatmak istediğim şu. Siz kendinize hangi mantrayı yakın buluyorsunuz? Onun için çok mantra paylaştım. Önemli değil yani, onlardan size probleminizi siz biliyorsunuz. Oradaki problemlerden hangisini hangi mantra karşılıyorsa kendinizde teşhis ettiğiniz problemi, bence onu yazın. Onun için ben şu iyi mantra, bu kötü mantra demiyorum. Zaten beğenmesem, altına imza atmasam oraya yazmam. Ama oradaki mantralar hepsi güzel. Ee, hepsini yazmaya kalkışmayın. Gerek yok. Öyle bir şey yok. Yani bir iki tanesini seçin, öyle aralıklarla yazın. Bitti ya. Zaten oradaki esas önemli olan bu kitapta mantralar önemli tabii ki ama kitabı başucu kitap yap. Her gün bir daha bakmanız lazım o kitaba. O kitabın her satırını, her sayfasını ezbere bilmeniz lazım. Hani biliyorsunuz böyle Türk filmlerinde replik olur. Böyle işte bu şu Kemal Sunal'ın bu filminde işte öyle öyle demişti falan gibi. Rus filmlerinde de var bu replikler. Herkes çok defalarca izlediği için o replikleri hepsini herkes bilir ve kendi aralarında espri olarak kullanırlar. Bunu da öyle düşünün. Siz oradaki her cümleyi bileceksiniz. Her cümleyi. O zaman sonuç alırsınız. Çünkü o frekansa girmeniz lazım. O frekansa girmek için her gün onun içine girmeniz lazım. Tekrar ediyorum, orada şu mantra daha iyi, bu mantra daha iyi demiyorum. O mantralardan size, içinize en çok e, uyan, yani kendinizi mutlu hissettiğiniz, sizinle özdeşleşebilecek mantrayı siz bulacaksınız. Bu da sizin işiniz olsun. İyi günler.